Kırşehir Şehit Aileleri Derneği Başkanlığı tarafından hayata geçirilen proje ile şimdiye kadar şehit olan 193 şehidin isminin yaşatılması için künyeleri Kent Park'ın girişindeki ağaca asıldı. İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü tarafından desteklenen Vatan Kalesi'nden Cennete Uçanlar projesi kapsamında Kırşehirli 193 şehidin isimlerinin yaşatılması için çalışma başlatıldı. Bu kapsamda Kent Park'ta hazırlanan bir ağaca 193 şehidin künyeleri asıldı. Şehitlerin isimleri ağaçta yaşatılacak. Türkiye'de uygulanan projenin Kırşehir'de de hayata geçirildiğini belirten Şehit Aileleri Derneği Başkanı Mutlu Kılıçarslan, bu proje ile de Kent Park girişine diktiğimiz kuru ağacı Kırşehirli şehitlerimizin isimlerinin yazılı olduğu künyelerle yeşerteceğiz dedi. Kırşehir Valisi İbrahim Akın ise şu açıklamalarda bulundu.
Sizlerin de bildiği üzere yoğun olarak vatandaşlarımızın kullandığı bir mekan. İnşallah burayı kullanan vatandaşlarımız her geçtiğinde şehitlerimizi hatırlayacak. Bu vatanın kolay kazanılmadığını, kolay korunmadığını burada somut bir şekilde görecekler. Aynı zamanda onlara buradan geçerken bir Fatiha göndermeyi de ihmal etmeyecekler diye düşünüyorum. Bu ağacın hazırlanmasında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bütün şehitlerimize de bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlıklı ve uzun bir ömür temenni ediyorum. Onlar bu vatan, bu bayrak, bu millet için kanlarını vermekten kaçınmayan aziz şehitlerimiz. Onları hiçbir zaman unutmayacağız, unutturmayacağız. Tekrar kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum.